Merhaba. Yurt dışına eğitim, iş, evlilik ya da resmi işlemler için çıkmayı planlıyorsanız, doğru ve güvenilir bir tercüme desteğine ihtiyacınız olacak. Ben de size bugün Bursa'nın en güvenilir tercüme bürosu META Tercüme Bürosu'nu tanıtmak istiyorum. META Tercüme Bürosu, Bursa yeminli tercüman kadrosuyla noter onaylı çevirilerden, apostil ve konsolosluk onaylı tercümelere, vize dosyası hazırlığından diploma denkliği gibi resmi belgelerin YÖK'e teslimine kadar çok geniş bir hizmet yelpazesi sunuyor. İngilizce, Almanca, Arapça, Rusça, Fransızca, İspanyolca, Farsça, Çince, Macarca ve daha onlarca dilde hem bireysel hem kurumsal müşterilerine kaliteli, hatasız ve zamanında çeviri sağlıyor. Peki kimler META Tercüme Bürosu ile çalışmalı? Yurt dışında okumak isteyen öğrenciler, vize başvurusu yapacak bireyler, yabancı evlilik planlayan çiftler, ihracat ithalat yapan firmalar, yabancı müvekkilleri olan hukuk büroları ve sağlık, iş ya da emeklilik için yurt dışına gidecek herkes. META sizin için burada. Bizi diğerlerinden ayıran ne? En başta hızlı ve hatasız çeviri ilkemiz. Tüm Bursa'da, yani Osmangazi, Nilüfer, Yıldırım, Mudanya, Gemlik, İnegöl, Karacabey, Gürsu, Kestel, Yenişehir, Orhangazi, İznik, Mustafa Kemalpaşa, Harmancık, Büyükorhan, Orhaneli ilçelerinde optik hizmet veriyoruz. Ayrıca web sitemiz üzerinden online hizmet de alabilirsiniz. Üstelik yeminli tercüman sertifikası düzenleme hizmetimiz de var. Kısacası, Bursa yeminli tercüme ihtiyaçlarınız için güvenebileceğiniz profesyonel bir ekip arıyorsanız, META Tercüme Bürosu sizin için hazır. Web sitemizi ziyaret edin: w w w nokta metatercüme nokta com. Sorularınız için hemen bizimle iletişime geçin. Unutmayın, doğru tercüme sizi her zaman bir adım öne taşır.